Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan üzere gördüğünüz gibi vokal ile müziği, yani beat kısmını nasıl ayırabilirsiniz? Sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle hemen yorumlar kısmında bir link vereceğim. Oraya gireceksiniz. Buradan hemen indirme kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra şöyle aşağı kısmında arkadaşlar bakın şurada setup bölüm var uygulamamızın. Buraya tıkladıktan sonra 1.5 GB'lık programı indireceksiniz. Kurulumunu yaptıktan sonra Ultimate Vocal Remover diye bir programı kuracaksınız. Hemen açalım programımızı. Şimdi buradan hemen müzik dosyası seçeceğiz. Ben önceden seçtim Vegin Güldüğün Gün parçasını seçtim. Buradan arkadaşlar bu vokal ve beat'in çıkarılacağı yeri seçeceksiniz. Ben yine bir tane klasörü seçtim buradan. Buradan arkadaşlar MP3 olarak kaydedebilirsiniz. Diğer türler var. Buradan seçebilirsiniz. Eğer buradan hangisini seçtiyseniz tekrardan türünü buradan seçebilirsiniz. Buradaki ayarlar bu şekilde olacak. MDXNet 256 default olarak. Buradan arkadaşlar bu UVR MDX Net'i seçeceksiniz. Buradan bunu da işaretlemeniz gerekiyor bu şekilde. Buradan diğerlerini ellemenize gerek yok. Buradan start kısmını basacaksınız. Ekran kartınız iyiyse arkadaşlar hızlı bir şekilde yapacaktır. Biraz daha kötüyse biraz beklemeniz gerekecektir ama fazla uzun sürmez. Evet. Dosyalarımız kaydedildi. Hemen gelelim. Ben şuraya kaydetmiştim. Gördüğünüz gibi gelmiş arkadaşlar. Hemen açalım mesela şu bitimiz burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vokal yok. Vokal yok gördüğünüz gibi. Hemen vokali de açalım.
Bana öyle güldüğün gün var ya, bakamam resimlerine hala.
Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi çalışmaktadır.
Çözülsün diye sebepler.
Bu şekilde vokal ile beat'i hızlı bir şekilde ayırabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi programın linki yorumlar kısmında mevcut. Oradan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.